Efendim yemekten önce aperatif bir içki almak ister miydiniz?
Yo ben almayayım, teşekkür ederim şimdi.
Efendim siz?
Yok ben de almayayım. Şimdi aç karnına alınmaz yani.
Onur Bey bir şey alır mısınız?
Ben de almayacağım Altan.
Peki efendim.
Davetimizi kabul ettiğiniz için çok mutlu olduk. Burası sizin de eviniz sayılır. Ne zaman isterseniz buyurun gelin artık.
Sağ olun.
O zaman biz geliriz hafta sonu falan havuza mavuza girmeye.
Melek, annenle oğlun neden gelmedi?
Ha evet, onlar da işte Memo'nun biraz ateşi çıkmış. Çıktı yani. Çocuklar artık okulda havalarda serinledi diye annem de onunla kalsın dedik. Hani ben kalayım dedi. Size selam söyledi çok.
Sen de bizden selam söyle. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Sizin bir ufaklık vardı. Nerede o?
Ha, bir arkadaşı aradı, o da apar topar çıktı ders çalışmak için. Sınav varmış.
Evet efendim, buyurun. Yemek hazır.
Buyurun.
Tabii. Nasıl yapalım ben?
Buyurun.
Nasıl geçeyim?
Siz böyle geçin.
Yardım edilecek bir şey var mıydı? Ben yani her şeyi böyle...
Hallederler. Siz buyurun.
Allah bereket versin. Herhalde başka misafirler de gelecek. Ha? Hayır yani bu kadar yemek bütün mahalleye yeterdi de o açıdan söylüyorum ben.
Buyurun. Afiyet olsun.
Hangisini şey yapsak ya?
Bilmiyorum ablam.
Altan, ne diye bunca çatal bıçak kaşığı getirdin? Bir çatal bıçak yeterdi bize.
Ben hemen sadeleştireyim.
Ay yaşa ya amca. Vallahi yani hem külfet aynı zamanda. Yani şimdi bunun bulaşığı var, efendim deterjanı var, suyu var. İş gücünü hiç saymıyorum bile. Biz mesela evde devamlı böyle ablamla böyle kavga ederiz. Sen yıkayacağım, ben yıkayacağım falan. Ama yani genelde bulaşığı ablam yıkar, ben durulamasını yaparım. Kışın bir zor olur. Yani böyle suyu açarsın böyle çivi akar sanki yani o derece.
Ya Osman böyle çocukluğundan beri seviyor hep suyla oynamayı da. Tabii sağ olsun yardım eder de yani. Şey yapmaz.
Efendim başlangıç olarak ne arzu edersiniz servis edeyim.
Ay, hepsi de çok güzel gözüküyor yani ben.
Yani bu daha başlangıç diyorsunuz öyle mi? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bunlar yeter bize ya. Çok şeye girmeyin ya. Biz bunlarla doyarız.
Sen bence bunlarla hiç karnını doyurma Osman. Çünkü sırada Asuman Usta'nın spesiyali var. Şiddetle tavsiye ederim.
Efendim yardım edeyim size.
Altan, ben yaparım.
Efendim siz?
Ben de şey yapma, sen yorulma. Şuradan.
Ben çok severim zaten taze fasulye. Osman da hep tam patlıcancıdır ablam bak. Yani neler zahmet etmişsiniz böyle.
Ben ekmek de alayım şuradan.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ne kürdana batırmışlar ya.
<laughs> Ablam Onur Bey fazla tıkanma yani bak çok daha başka şeyler de var diyor.
Bu da beni bilmezmiş gibi konuşuyor yani. <laughs> Ya benim hacmim geniş yani, iç hacmim. Bende daha yer var yani. Şimdi zaten bu mide böyle balon gibi bir şeymiş yani. Acayip esnekmiş. Tabii. Fakat bağırsak derseniz bağırsak öyle değil. Bağırsakta şişme olunca Allah muhafaza böyle tıkanma yapıyor, peklik yapıyor yani Allah korusun şey yapar. Onun muhakkak o yüzden boşaltılması gerekiyor yani. Sizde mesela kabızlık var mı amca?
Yok, hayır.
Allah.
Yok yok. Şimdi doğru. Yemek sırasında tam böyle boş muhabbete sardık, ayıp oldu. Tamam.
Hani erkekler daha düşkün oluyor tabii <laughs> boğazlarına değil mi?
Biricik sevgili Neriman. Sana aşkım anlatılır gibi değil. Bu nedenle anlatamıyorum. Sevdamı bir dörtlükle anlatmaya çalışacağım. Buranın sokakları dardır. Burada bir Neriman vardır. O ki benim için yardır. Seni sevmeyen Mahmut hıyardır.
Memo ne yapıyorsun yavrum? Bak al şunlardan ye şifa niyetine.
Ödev yapıyorum nine.
Ah, ne ödevi?
İntikam ödevi.
İntikam ödevi mi? O nasıl ödev öyle oğlum?
Ya intikam dediysem de şöyle. Böyle hani intikam değil ya. İntikam hakkında bir şeyler yazmak. Kompozisyon. Kısacası.
Kompozisyon?
Bak nine. Şimdi maçta pozisyonlar vardır. Gol pozisyonu vardır. Tehlikeli pozisyon vardır. Tehlikeli pozisyon ise kompozisyondur.
Ben gene anlamadım vallahi bir şey.
Nene, sen kompozisyonu geç de bana bir komposto hazırlasana be.
Hazırlarım tabii. Tabii yavrum. Ama yeter ki sen de iç. Yarın hemen hazırlarım.
Nenem benim be.
Oh, yavrum.
İçerideki elektriği anlatamam size. Vallahi bana bile sirayet etti. İçim bir hoş oldu.
Ne oluyor? Olay mı vardır?
Yok yok öyle değil. Melek Hanım var ya. Ne bağırıyorsunuz üçünüz birden yurttan sesler korosu gibi?
Tamam anlat.
Onur Bey'in bir bakışı var, sormayın.
Ya nasıl sormayalım, anlatsana işte.
Havada bir koku var.
Ne?
De, balık mı kokayı?
Üf, Asuman bütün romantizmin içine yani. Aşk aşk.
Ne?
Ben anlarım. Onur Bey'i bir görseniz böyle kendi elleriyle ikramlar falan, kendi elleriyle yani.
Onur Bey.
Evet.
Bizim Onur Bey.
Ay başkasının Onur Bey'inden bize ne? Bizim Onur Bey patron patron kendi elleriyle yani. Neyse siz ağzınızı kapata durun. Ben şunları götüreyim.
De, ben ettim ben götüreceğim de. Çıkın.
Ne oluyor Asuman? Aa ben götürecektim.
Götürecektim.
Durun yavaş kızlar, yapmayın.
Ben de bir şeye ihtiyaç var mı ona bakayım.
Kızlar yavaş, nereye böyle cümbür cemaat, gelin buraya.
İşte Asuman Usta'nın spesiyeli de geldi.
Oo, vallahi kokusu buraya kadar geldi ha. Ver bana. 4-5 tane ver. Koy daha koy.
Ellerine sağlık Asuman Usta.
Afiyet olsun efendim.
Ellerinize sağlık. Oh.
Vallahi pamuk, billahi pamuk ha.
Ben almayayım.
Oo. Amca ne yapıyorsun ya? Et bu ya, yenmez mi?
Midemi üşütmüşüm de biraz rahatsızlık hissediyorum.
İlaç aldın mı baba?
Aldım ama bir işe yaramadı.
Ben annemin şifasından yapayım hemen size. Çok iyi gelir o.
Şey diyor bu, suda şey yapın. Onu yapsın. O muazzam bir şey yani. Onu böyle bulantı, kusma falan varsa istifra, mistifra o birebir yani.
Hiçbir şey kalmaz. Ben hemen yaparım. Mutfak nerede?
Altan'a tarif et, hazırlatsın.
Yok ben onu hemen bir kaynasın. Hemen 2 dakikaya getiririm bak.
Efendim bu taraftan.
Hah, sağ olun.
Kızcağız yemek de yiyemedi.
Olur olur, bir şey olmaz. Ben yerim onunkini, soğumaz. Bir de zaten onun eli hızlıdır yani. Ekmek de alayım.
Ay güzel kadın ama değil mi?
Güleç yüzlü.
Buyurun.
Afiyet olsun. Hiç rahatsız olmayın. Bana bir böyle bir ada çayıyla bir zencefiliniz ya da böyle taze nane olur. Öyle bir şey var mıdır?
Var dört.
Tamam siz devam edin. Bana yerini söylesin. Ha bak bu cezve var mı? Ay bunu ben kırıldı mı?
Yok yok. Efendim yok.
Hay Allah ya. Ben şimdi bu ocağı bilemedim.
Ben yakayım, ben yakayım. Şöyle.
Sağ ol vallahi. Şu, heh. Bu sudan içiyorsunuz değil mi?
Kızmıyorsun inşallah bana böyle girdim mutfağına ama.
Yok efendim, estağfurullah.
Yok canım kızsan da anlarım yani de hemen 2 dakika sürecek benim işim.
Mümtaz Bey midesini üşütmüş de Melek Hanım.
Heh, bu ısındı. Böyle bir ada çayınız, neyiniz?
Efendim burada ada çayı var. Başka ne lazımdı?
Anam, burada bizim mahalledeki aktarlardan bile çok şey var. Dur bakayım şu ada çayını bir. Oh mis. Ha, aslan pençesi var işte bak bu olur. Bu çok iyi olur bu. Annemin her derde deva tarifi. Tamam bak şimdi. Heh. Bak bunu içsin hiçbir şey kalmaz. Tarif dedim de Osman Usta o zeytinyağlı ustanın güzelliği nedir öyle ya? Sen ona bir küp mü attın şekerini?
Afiyet olsun efendim. Elim lezzetlidir.
Belli canım elin çok lezzetli o belli. Her şey mi bu kadar güzel olur ya? Heh, bu şimdi bir taşım hemen şöyle bir fokurdasın. Tamam mis gibi işte. Bunu içsin ne sancı ne bulantı hiçbir şeyciği kalmaz. Ya vallahi tıka basa yedim çatlayacağım ama dayanamayacağım senin şu pırasadan bir çatal daha alayım mı?
Afiyet olsun.
Ondan çok yiyemedim.
Tabak.
Yok yok hiç gerek yok hiç hiç çıkarma. Hiç bulaşık yapma dur ben böyle alırım. Hmm.
Afiyet olsun.